Hepiniz hoş geldiniz. Uncharted 4 Kayıp Miras'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haydi bakalım. Hikaye modumuza durmadan devam edelim maceramıza.
Neredeyiz biz?
Aynen burada kalmıştık.
Bilmiyorum.
En son arabalarda ateş ediyorduk, kaçıyorduk, bir yerlere zıplıyorduk.
En azından bize ateş etmiyorlar.
Zemindeki işleme sence neyin nesi?
Hiç hoş değil. Kanalları görüyor musun? Bence onlar su kanalı değil.
Aa,
İşkence ya. Burada bir şeyler yapıyorlardır.
Buradan sanırım bir yol var. Tamam. İleride ışık görüyorum. Zavallılar.
bilmem. İşkence görmek yerine hapiste çürümeyi yeğlerim.
Not aldım.
Duydun mu?
Aynen. Evet. İşte su kemeri burada. Yukarı bak. Bir delik var.
Aha.
Shiva'nın gözü. Etkilendim. Adamların bir haftadır hiçbir şey bulamadılar.
Sanırım yanlış uzmanla çalışmışsın.
Belki de. Bak ne diyeceğim. Bir Hoysala şairi genç bir kraldan bahseder. Merhamet gösterip ritüellerimizi sonlandıran bir kraldan. Ama eski krallar başarının fedakarlık gerektirdiğini biliyorlardı.
Adamlarına böyle mi anlatıyorsun?
Pekala.
<clears throat> Bak, savaş zamanında bu kemerler başkente kadar kıpkırmızı akarmış. Savaşmayan kişiler savaşanları yüreklendirmek için kullanılırmış.
Oğlum Nadine iyi dövüşüyordu lan. Niye böyle çakıldı yere?
Gel. Hadi çabucak halledelim.
Adam da iyi dövüşüyor.
Diskimi bana geri ver.
Gelsene hadi. Beni hiç zorlayamadın.
Sallıyor ve ıskalıyor.
Duyuyor musun?
Birazcık. Evet. Hadi gel. Siktir.
Görüyorsun. İnsanları yönetmek için karmaşa yaratman gerekiyor. İç savaşımı başlatacağım. Genç kralın o zayıf soyunun kökünü kazıyacağım. Ve ilk sırada sen varsın.
Frazer, bitir işini.
Hadi oğlum.
Bir şeye tutun. Neye? Ne olursa. Aa!
Gitmiyor. İnsene aşağı. İnmiyor aşağıya.
Ah! Ah siktir. Fraser!
Aha.
Frazer. Frazer, hey. İyi misin?
Evet. Sanırım iyiyim.
Dur, acele etme. Yarım saattir baygınsın.
Yarım saat mi dedin?
Evet.
Ah, lanet olsun. Siktir, Asav diski aldı.
Bekle biraz.
Hemen gitmemiz gerek.
Hey, sakin ol, tamam mı?
Durabilecek misin?
Evet, sen beni bir de sarhoşken gör.
Hiç şüphem yok.
<laughs>
Kurtulmana sevindim.
Senden iki tane var, öyle değil mi?
Evet.
Tamam. Hadi gidip diskimizi alalım.
Tabii silahta.
Tabii silah da. Oh. Ah, açıkçası Asav konusunda haklıymışsın. Yani vay be, dışarıdan hiç öyle durmuyor.
Değil mi? İstediği de bu zaten. Gözlükler tamamen yanıltma amaçlı.
Masum mu görünmek istiyor, zeki mi?
İkisi de.
Hah.
Ama zeki biri. Bu işe girişmeden önce doktordu.
Kariyer fırsatını tepti yani.
Eminim doğru şeyi yaptığını düşünüyordu. Hey, hazır olduğundan emin misin?
Her zamanki gibi. Biraz ağırdan alsam yeter. Yukarıdan.
Ağır ol. İşte kapı. Başardık.
Hadi açalım şunu.
Vay canına.
Evet, devasa bir inek.
Oy.
Nandi bu. Shiva'nın muhafızı. Sanırım orası eski başkentin girişi.
Kemerler tetiklemiş olmalı.
Evet.
Lanet olsun. Asav çoktan gelmiş bile.
Tamam, o zaman aşağı iniyoruz.
Hayır.
Ne demek hayır?
Sam Drake. O lanet uzman Sam Drake miymiş?
Evet.
Hay ben... Bak ne diyeceğim. Daha iyi oldu. Bir taşla iki kuş vurmuş oluruz.
Nadine.
Ne var? Ne var?
Bak, burada olmamızın asıl sebebi Sam zaten.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Anlaşma buydu. Yani Sam önden gidip diskin yerini öğrenecekti.
Yok artık.
Ama sonra kayboldu ve tabii ben de onu bırakamazdım.
Geçmişimizi bilmene rağmen beni bu işe sürükledin.
Asav'la olan geçmişin yüzünden seni seçtim. İstediğin gibi vurabilirsin.
Vurdum bile.
<laughs> Adam çaktı.
Bak sana ne diyeceğim. Değişen hiçbir şey yok, tamam mı? Hala aynı payı alacaksın.
Ya, fil dişini bulunca beni ekersiniz belki.
Hadi ama ben öyle iş yapmam.
Hayır, senin gibiler aynen böyle iş yapar.
Bir de kalktım sana güvendim.
Dinle. Sam konusunu açacaktım bak. Sana yemin ederim doğru anın gelmesini bekliyordum. Sorun değil. Yürümek bana iyi gelecektir. Siktir. Peşinden gitsem iyi olacak. Dürüst olmanın karşılığı bu demek. Çeneye bir darbe. Nandi çok uzakta değil.
Nereye gideceğiz ki? Muhafız. Şuradan aşağı salarım ben abi.
Haydi bakalım. Yavaşla, yavaş ol. En azından onurumu korudum. İyi ki ağrı kesici almışım. Ama onlar da 4x4'te kaldı. Hadi burayı dene.
Bir şeyler var mı? Var.
Ha, güzel. Güzel. <coughs> Şimdi oldu. Ah, hayır olamaz. Eğil eğil. Tamam. Yok artık. Nadine mi o? Ah, işte şimdi hapı yuttu. Yanına gitmeliyim.
Bir iz var mı?
Henüz değil.
Tamam, gözünü dört aç. Buralarda bir yerdeler.
Araçsız uzaklaşamazlar.
Oğlum.
Bakalım bu zırhlı ne kadar sağlammış.
Hadi gel lan.
Bir tane daha yerse var.
Oha oha. Patlayıcı yok artık burada.
Tamam.
Bize biraz daha patlayıcı. Sonunda bitti. Kahretsin.
Bakalım ne var?
Ne oldu? Nasıl kaldın?
Bitti lan.
Bu kadar. Etraf temiz.
Lanet olsun.
Yardım edeyim mi? İşte oldu. Rica ederim.
Bana yalan söyledin.
Hayır, söylemedim. Sam kısmını atladım, hepsi o kadar.
İnanılmaz.
Dinle, Asav avantajlı durumda. Acele etmemiz gerek.
Biz mi?
Lanet olsun. Bak ben...
Geveleme de konuş.
Tamam, pekala dürüst olacağım. Sana ihtiyacım var.
Şimdi mi geldi aklına?
Dişi istiyorsan senin de bana. Dinle, çuvalladım. Tamam mı?
Böyle mi özür diliyorsun yani?
Oyunda kalmana yetecekse evet öyle. Dinle, bu konuda ikimizin de kaybedeceği bir şey var. Haksız mıyım?
Bil diye söylüyorum. Önceliğim fil dişi. Sam Drake değil. Sen hiç değilsin.
Anlaştık.
Bir bakalım içeride ne var ne yok ya.
Ne yapıyorsun?
İzlenmediğimizden emin oluyorum.
Hah, bu iyi fikir bak. Hey, bu da neydi?
Sesini duyduğun şeydi işte.
Ne la?
Ah, ne yapıyor bunlar böyle?
Pek.
Kısa yoldan gidiyorlar.
Yok daha neler. Ha, tabii ya. Krallar insanları bu tünellere götürmüş.
Nasıl?
Biz şimdi girişi bulmadık. Arka kapıyı bulduk.
Ne güzel bunlar lan. Heh. Çok iyi lan. Keşke bitirmeseydik lan. Bitti. Tamam.
Evet. Basamaklı kuyu gibi. Dinlemiyorsun ki. Şş, duydun mu? Şimdi duydum. Kusura bakmayın.
Lan gitsene.
O ses de ne?
Her neyse yakınlarda.
Ah, inanmıyorum.
Oha. Lan fil.
Sakin ol kızım, sakin.
Ulan kocaman fil.
Aa canım, hey hey hey, bir şey yok.
Sıkışmış. Ama yaralandığını sanmam.
O duyduğumuz patlamalar yüzünden çökmüş olmalı. Sakin ol kızım. Şş, bir şey yok. Dayan kızım. Seni kurtaracağız. Hadi. Sadece Hey bekle, dur gitme.
Artık inmemiz.
Sakin ol, tamam mı?
Bana mı yoksa file mi diyorsun?
İkinize de. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Tamam o zaman.
Nereye gidiyoruz?
O nereye isterse.
Nereye istiyorsun?
Al. Bundan yer misin?
Ne oluyor lan? <laughs> Yine bozuldu animasyonlar.
Bak benim insan ilişkilerinde iyi olduğum söylenemez.
Bencil bir ukalasın.
Evet. Öyleyim. Bencil bir ukalayım.
Evet. Senden duymak güzel.
Evet, duydun mu baba? Az da olsa sana çekmişim.
Babana ne oldu peki?
Vazgeçmesini bilmeyenlerdendi. Kültür Bakanlığı babama bir teklifte bulundu. Bir geziyi daha karşılayacaklardı. Çünkü bu sefer büyük bir şeyin peşindeyim dedi. Hep aynı şeyi söylerdi.
Ama bir gün haydutlar kampını yağmalamış. Ne yazık ki onu haftalar sonra bulabildiler. Bu aptal şey ondan kalan tek hatıra.
Çok üzüldüm.
Ah, boş ver. <laughs> Bu kendi tercihiydi. Neyse.
Dinle Frazer. Bunu yapmak zorunda. Ne yapıyor bu? Bir şeye koşuyor. Durmasını söyle. Filce bildiğimi mi sanıyorsun?
İyi oldu lan.
Baksana.
Çok iyi lan.
Ha. <laughs> Tamam, nedeni şimdi belli oldu. Şu diğer konu, Sam.
Dinle, anladım. Tamam mı? Benim de kendi sorunlarım var. Artık bunları bahane etmeyelim diyorum.
Tamam. Anlaştık.
Hadi.
Evet, bugün başka hiçbir şey yapamasak da en azından bir aileyi bir araya getirdik.
Evet ama uzak.
Çok iyi lan. Güzel lan.
Aralarında yavrular. Babası seni öldü.
Aynen.
Bu kadar yol gelip şimdi burada ölmek gerçekten çok yazık olur.
Ver. Bunu ben çekeyim.
Ha, tamam. Sağ ol.
Biraz daha tut. Böyle iyi. Şimdi elini uzat ve öylece tut.
Ne?
Fil sevmek böyle daha güvenli.
Çok teşekkürler.
Yine bir şeyler çınlıyor.
Uzun zaman oldu ama filler hatırladığımdan daha ufakmış.
Sen Afrika fillerini görmeye alışmışsın. Bunlar Asya fili.
Asav bizi düşünüp biraz malzeme bırakmış.
İhtiyacın varsa al.
İyi fikir.
Tabancayı alacağım. Tamam.
Yukarıya.
Tamam ya, arayacağız işte.
Hey, merdivenlerden.
Oğlum çok iyi lan.
Suyun ardından ışık geliyor. Ah. Ah. Ay.
Kayıp miras. 7. Evet arkadaşlar, yine burada kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Merhaba Belur.
Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.
Yüzyıllardır saklı kalmayı başaran bir şehri görmek herkese nasip olmaz, öyle değil mi?